Benimle uğraşmayacaktın Ezgi. Bak şimdi sevgilin kimlerin koynunda.
Nasıl ya, nasıl?
Kurtarın beni, çok korkuyorum.
Kurtulacaksın kızım, korkma. Yerinde durmaz. Bir şekilde hata yapacak.
Canımla kahve keyfi. Canım mı?
Teklifini kabul ediyorum.
Bundan sonra benim yanımdasın.
Nazif'in dosyasındaki delil, cinayet görüntüleri, adli emanetten kaybolmuş.
Kim cesaret etmiş o işi yapmaya baba?
Biri girip almış işte.
Hakan komiser, ne yaptın? Kötü polis olmayı becerebildin mi?
Arkası da sağlam Harun'un.
Sen nesin? Kimsin oğlum? Polislerin üstüne adam salmak nedir?
Çıktı işte karşıma. İşkence ettiler bana.
Eninde sonunda yakalanacak. Ben yakalayacağım.
Bunu bilirsin değil mi? Sarı zarf.
Hem de acil koduyla geleninden.
Hiç soruşturma <laughs> benim için. Allah'ım yarabbim.